Merhaba arkadaşlar, ben Ceylin. Evet, dün işte bu gördüğünüz seti açmıştım. O videonun başında bu set de vardı ve benden bu seti açmamı da istemişsiniz. Yani buzdolabı setini. O yüzden ben de bugün buzdolabı setini açacağım. Evet, bakın Barbie'miz buzdolabına sarılmış. Çünkü buzdolabını gerçekten uzun zamandır istiyordu. Ve artık kavuştu. Şimdi kutusundan çıkartacağız. Bakalım. Acaba bugün nasıl bir evcilik olacak? Yani dün yemek yapmışım hatırlarsanız. Evet, acaba bugün ne yapacak Barbie'miz? Hadi bakalım o zaman açmaya başlayalım mı? Ama önce sen git bakalım. Hadi bakalım Barbie'cim sen kenara. Yo. Tamam tamam gidiyorum. Tamam hadi sen kenara geç. Hadi aç çabuk, çok sabırsızım. Tamam tamam açıyorum. Hadi bakalım açmaya başlayalım. Evet, buzdolabının kutusundan çıkarttım. Hadi bakalım kapaklarını açıyorum. Evet. Burayı çıkartınca sonra buraya basınca ses çıkacak oradan, su sesi. Buzdolabımız böyle. 6 tane bölmesi var orta kısmında. Şimdi yukarıya ve aşağıya bakalım. Önce yukarı bakalım. Burası da yine sade. Hiç kap yok içinde, güzel. Şimdi en aşağı bakalım. Burası böyle açılıyormuş, buzluk. Ben şimdi şuradaki buzları buzluğa koymak istiyorum. Hadi koyalım. Ve şimdi ses çıkartan suyu deneyelim. Önce arkadaki kağıdı çıkartacağız. Şunu. Evet. Basıyorum. Bu olmadı işte. Bu ne yani, bu ocak sesi? Bir dakika. Videoyu izlemeyenler için gösteriyorum. Dinleyin. İkisinden aynı ses çıkıyor. Ne alaka yani, bu ocak, bu su. Su sesi çıkması gerekiyordu. Tamam, bu ses buna uymuş da bu ses buna hiç uymamış. Bunu beğenemedim maalesef. Neyse ama yine de buzdolabımız güzel, kullanışlı. İçi dolu değil maalesef ama biz içini doldurabiliriz. Evet. Ay dur, sen hala burada mısın? Git bakayım. Evet. Barbie'miz şimdi market alışverişine gidecek ve buzdolabını dolduracak. Bakalım neler alacak. Hadi bakalım. Barbie'cim, markete gitmek için enerjim var değil mi? Tabii ki benim videolar için her zaman enerjim vardır Ceylin. Tamam o zaman. Markete gidiyoruz. Paramı da çantama koyayım. Telefonumu da koyayım. Evet, hadi şimdi gidelim. Gidiyorum, markette görüşürüz.
Sonunda geldim. Hadi bakalım alışveriş sepeti alıp alışverişimize başlayalım. Evet, işte şurada bir tane var. Hadi bakalım. Hadi bakalım gidiyoruz. Evet, bu ilk kutunun içinde ketçapla salata sosu var. Evet. İkisine de ihtiyacım yok aslında. Ama ketçapı alabilirim. Belki köfte makarna falan yaparsam yanında iyi gidebilir. Hadi alayım. Evet, şimdi diğerlerine bakalım. Evet, bu ikincisinde sütler, meyve suları, kolalar falan var. Zaten ben kola içmiyorum. Bir tek süt alayım. Şu doğal sütmüş. Evet, şu doğal sütten alayım. Bir de portakal suyu alayım. Gelen misafirlere ikram ederim. Bunları da koyayım. Şimdi diğer sepete geçelim. Bunda da dondurma var. Muz da var ama muz istemiyorum. Dondurma alalım hadi. Bunu da koyuyorum. Şimdi meyve reyonu. Ay, burada çok güzel meyveler varmış. Sanırım bunlar benim sepetime sığmayacak. Bir sepet daha alıp geliyorum, bekleyin. Evet, bakın böyle pembe bir sepet aldım. Şu an sepette olanları bunun içine koyacağım. Meyvelerimi de sarı sepete. Hadi bakalım. Ketçap, portakal suyu, süt, dondurma. Bunlar koluma. Evet, artık meyvelerimi sarı sepetime koyabilirim. Burada yemişli ve kıpkırmızı erikler var. Evet, hepsini alacağım. Çünkü gerçekten çok acıktım. Yavaş yavaş yorulmaya başladım. Eve gidince mükemmel bir meyve salatası yaparız. Hadi bakalım, hepsini alıyorum. Evet, erikleri aldım. Şimdi kayısı bölümüne gidelim. Sağdaki kayısı soldakinden daha iyi gözüküyor. Soldaki biraz solmuş gibi ve uzaktan da bence sert gözüküyor. Biz en iyisi sağdakini alalım. Son olarak kiraz rafı. Hepsi çok güzel gözüküyor. Simsiyah kirazlar. Burada alacalı kirazlar da varmış. Ve sarı kirazlar da var. Evet, onları da alacağım. Alacalı kirazlar. Son olarak sarı kirazları alıyorum. Hepsi de son kalmış. Demek ki herkes çok severek almış. Evet, ben de alıyorum. Hem de ikisini de. Bir sarı kiraz. İki sarı kiraz. Evet, alışverişimi tamamladım. Hadi bakalım kasaya. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hemen bunları kasaya koyayım. Portakal suyu, süt, dondurma, ketçap, sarı kirazlar, alacalı kirazlar, siyah kirazlar, erikler, kayısı ve iki tane de yeşil erik. Hemen bunları da okutalım. Hemen kayısı ve erikleri okutalım. Ve son olarak kirazlar.
Toplamda ne kadar tuttu? 25 lira. Tamam, hemen veriyorum. Buyurun 50 lira. Tamam, hemen parasını veriyorum. 50 lirayı koyayım. Alın 25 lira efendim. Evet, bunu da çantama koyayım. Oh, artık ben de eve gideyim. Birazcık da su içeyim. Al bakalım Barbie'cim. Teşekkürler Ceylin. Bir şey değil. Hadi bakalım artık iş başına. Şimdi ben Ceylin meyve tabağı hazırlayacağım sizin için. Hadi bakalım. Barbie'cim sen otur. Hiç yorulma, ben hazırlayacağım. Ya Ceylin gerçekten mi? Beni çok mutlu ettin. Gerçekten çok yorulmuştum. Çok teşekkürler. Hadi bakalım o zaman. Ben iş başına. Hemen dolabımızın kapağını açalım. Evet, şimdi meyveleri buraya teker teker dizeceğiz. Evet, dolabın kapağını kapatalım. Bakın ne getirdim. Bir kesme tahtası. Evet, şimdi meyvelerimizi bunun üstüne teker teker keseceğiz. Bunun için de şurada bir tane bıçağım var, onu alacağım. Evet, şimdi biraz kamerayı yakın çekime alayım. Sonra teker teker meyvelerimi keseceğim. Evet, ilk meyvemi alıyorum. Erik. Hadi bakalım keselim. Arkadaşlar bu işlem gerçekten çok uzun sürüyor. Çünkü hepsini minik minik kesmek gerekiyor. O yüzden ben şimdi videoyu durduracağım. Hepsini keseceğim. Sonra tekrar kamera karşısına geleceğim. Hadi şimdilik bay bay. Evet arkadaşlar, meyve tavuğumu hazırladım bakın. Bu alacalı kiraz, bu sarı kiraz, bu kırmızı kiraz. Şurada kayısılar var, burada da erikler var. Evet.
Bence çok güzel oldu. Bir de Barbie'ye soralım. Barbie'cim meyve tabağı nasıl olmuş? Lezzetli mi? Ay hem de çok güzel olmuş Ceylin'cim. Eline sağlık. Zaten dün yaptığın yemek de çok lezzetliydi. Hadi artık videoyu bitir. Artık yemek istiyorum. Tamam. Artık şimdi veda zamanı. Evet arkadaşlar, bu videom bu şekildeydi. Bugün hem arkadaki şu buzdolabını açtık, hem de markete gidip marketten bu meyveleri alıp meyve tabağı hazırladık. Evet, umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like butonlarına ve hala abone değilseniz abone de olun. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın.